Herkese merhabalar. Kredi çekip altın almak, kredi çekip faize yatırmak ki bence en kötüsü, birazdan geliyoruz. Kredi çekip borsaya girmek, kredi çekip hisse almak, kredi çekip herhangi bir yatırım yapmak, ev almak, araba almak. Peki günümüzde, yani bugün 3 Şubat 2024 ve aşağı yukarı bir 100 bin lira örneği verecek olursak ki herkesi kapsaması için, yoksa daha büyük ölçekli örnekler verdiğimizde insanlar peki 100 bin için nasıl, 50 bin için nasıl, 200 bin için nasıl diyor. Bence verilebilecek en iyi örnek 100 bin lira 24 ay vadeli bir kredi durumu. Ve büyük bir çoğunluğun atladığı durum şu, YouTube'da ve Twitter tarafında. Tabii bu insanlar büyük ihtimal kredi çekmedikleri için uzun zamandır bir şey unutuyorlar. O da dosya masrafı. 100 bin liralık bir kredi çektiğiniz zaman 24 ay ödemeli, evet, aylık taksit tutarı aşağı yukarı 7500 lira olması lazım. Eğer 100 bin liralık 24 ay vadeli 7500 liranın üzerinde bir taksit tutarı çıkıyorsa sizin ya kredi puanınız düşük ya da çok fazla kredi çektiniz. Çok fazla kredi çektiğiniz için de yüksek faizli, yüksek ödemeli krediler çıkıyor. Ayrıca birçok kişinin unuttuğu bir nokta, bu kredi hesabınıza yattığında 1000 lira, 1500 lira gibi bir para içinden kesilecek anında. Yani bu 100 bin lira size verilecek ve anında 1000 lira, 1500 lira gibi bir para bankadan bankaya değişkenlik göstermekte ama Garanti, Akbank, ING hangisi olursa olsun özel ya da devlet bankaları bunu yapacaktır. Peki ortalama tabloya baktığımızda geri ödemelerde 180 bin lira, 190 bin lira gibi bir para var 24 aylık süreçte. Aylık taksit tutarına da 7500-7600 lira dedik. Hocam şimdi en çok sorulan altın. Kredi çekip altın almak istiyorum. Krediyi çekip yatırım yapmak istiyorum. Peki Sami, sence bu mantıklı bir hareket mi ya da kredi çekip faize mi yatırmalıyım? Mevduat faizleri hazır çok yüksek. Herkes 32 günlük parasını bağlıyor. Gecelik ya da 32 günlük. Bu mantıklı mı? Şimdi öncelikle en kötüsüyle başlayalım. En kötüsü mevduata yatırmak. Neden? Krediyi çektiniz. Dediğim gibi o 100 bin liradan içinden bir 1500 lira gitti ve ilk ay ödeyeceğiniz taksit tutarı belki 7600 lira. Kaldı ki bu 30 gün sonra ödeyeceğiniz bir para. Buradaki problem şu, en büyük problem. Mevduata para yatırdığınız zaman faize 32 gün sonra size gerçek faizi verecek. Yani örnek veriyorum, paranızın kemiksiz hali %4.
Burada bu kemiksiz tabirini kullanma sebebim işte stopajlar, vergiler, cartlar, curtlar, bir ton bir dünya şey olacak. Ama 100 bin lira yatırdığınızda 32. günün sonunda 4 bin liralık bir faiz getirisi elde edeceksiniz. Diyelim ki bu arada piyasanın geneline bakıldığında genelinin bir ortalaması alındığında verilen bir faiz oranı. Tabii ki işte yıllık %45'ten bağlatanlar var, 48'lerden bağlatanlar var. O biraz da sizin ilişkilerinize bağlı. Banka müdürüyle nasıl aranız gittiniz, özel oran aldınız. Yani bunu 100 bin lirayla yapabilen de var. 1 milyon lira, 2 milyon lirayla yapamayanlar da var. 2 milyon lirayı faize yatırıp da insan ilişkileri zayıf olduğu için ve karşı tarafla doğru düzgün bir pazarlığa oturamadığı için 40-45 ile bağlatan tanıdıklarımız da var. Nitekim diyelim ki bağlattınız, 32 gün sonra bu para elinize geçecek. Zaten bu plan burada batmış oluyor. Neden? Şimdi öncelikle 100 bin liranın tamamını bağlamanız gerekiyor ki o 4 bin lirayı alabilmek için. Okey. Burada anlaştık. Yani siz zaten en başta bir eksiye girdiniz. Bilmiyorum fark ettiniz mi? Çünkü zaten 100 bin lira hesabınıza yattı. 1500 lira dosya masrafı kesildi. 30 gün sonra sizin ödemeniz gereken tutar yanlış hatırlamıyorsam 7600 lira o civarlarda bir şey. 32 gün sonra sizin o 100 bin liranız özgür bırakılacak ve üstüne 4 bin lira faizi verilecek en iyi ihtimalle. Şimdi bu baştan zaten zarar kokan bir senaryo. Ben böyle bir senaryoya asla girmem. Kimsenin de girmesini istemiyorum. Zaten finansal okuryazarlık arttıkça böyle sorular da gelmeyecek. Ama ne yazık ki Google'da ve YouTube'da en çok aratılan sonuçlardan bir tanesi kredi çekip faize yatırmak. Evet, üzücü ama gerçek. Yüz binlerce insan, hatta belki de milyonlarca insan kredi çekip faize yatırmanın mantıklı olduğunu düşündüler. Hala da düşünüyorlar. Şu anda belki de bu videoyu izlerken bana bazıları kızıyor, sinirleniyor ama dost acı söyler mi diyeyim, ne diyeyim bilmiyorum ama bu durumda herhalde açıkladığım sebeplerden dolayı anlamışsınızdır işin yürümeyeceğini. Bir diğer örnek altın almak. Yine bu diğerine göre bir tık daha iyi. Giderek daha iyiye doğru gidiyoruz. Giderek. Şimdi altın almak neden peki bir tık daha iyi? Sen nasıl bunu insanlara önerirsin? Şimdi öncelikle önermiyorum. Çünkü zaten BDDK'nın aldığı bir karara göre kredi çekip yatırım yapmak yasak. Ben de bu durumu en az sizin kadar saçma buluyorum. Neden? Çünkü kredi çekip tatile çıkabiliyorsun. Erken rezervasyon parası ödeyebiliyorsun tatil için. Ve BDDK bu durumda şahsa şey demiyor. Sen kardeşim madem paran yok, madem bir birikimin yok, yatırımın yok, kredi çekip neden tatile gidiyorsun demek yerine okey bu güzel bir şey, ekonomi büyüyor, alalım verelim, ekonomiye can verelim modunda herkes güle oynaya tatilini yapsın devam etsin deniliyor. Bence yanlış. İnsanlar daha büyük yatırımlar yapabilmek için borçlanabilmeli ve bu dünyanın her yerinde olan bir şey ama işte Türkiye. Hoş geldiniz Türkiye'ye. Yine her zamanki gibi kendimize ait değişik kaide ve kurallarımız var burada. Şimdi altın peki neden faizden daha iyi? Faiz zaten en kötüsünün kötüsüydü. Az önce anlattım size kredi çekip. Altın olayında şöyle bir durum var. 3 gramını 4 gramını bozabilirsiniz. Diyelim ki okey şu an gram altın 2000 TL. Diyelim ki değil öyle. 3 Şubat 2024 gram altın 2000 lira. Burada da yine dikkat etmeniz gereken en büyük olay insan ilişkileri ve tanıdık bir kuyumcunuzun, sağlam bir kuyumcunuzun olması. Siz şimdi saftirik bir şekilde gidip de banka hesabınızın yatırım tarafından gram altın almaya çalışırsanız altın hesabınıza 2050-2060 liradan verir banka size. Bozmaya çalıştığınızda ise aynı gün 1980-1990 liradan bozarsınız. Bunlar yani bunları nereden biliyorum? Kendim mi bu hataları yaptım? Hayır. Ama çalıştığım insanlar yatırım danışmanlığı yaparken, insanların paralarını yönetirken gram altını bankadan alan şahıslar 2060 liradan bugünün durumlarına göre getirecek olursak, geçmişi bugüne getirdiğimizde 2060 liradan alıyorlardı. Aynı gün satmak istediklerinde 1990 liradan satmaya çalışıyorlardı. Öncelikle Türkiye gibi bir ülkede kesinlikle ama kesinlikle fiziki altın almak zorundasınız. Bu bir tercih meselesi olmamalı. İşte ama nereye koyacağız Sami, işte söylemesi kolay, herkesin evi şöyle de böyle de, kasamız yok da hırsızlık olabilir, işte Allah korusun depremi yaşadık, sen de biliyorsun bilmem ne. Yani ne olursa olsun sonuçta diğer tarafta bankadan gram altın aldığınızda, sanal dijital altın aldığınızda en başında kaybetmiş oluyorsunuz. Daha en başında. O yüzden bu söyleyeceklerim gram altını bankadan değil, gidip kuyumcudan doğru düzgün bir şekilde doğru fiyatlarla, doğru düzgün fiyatlarla ve küçük makaslarla alabilecek olan insanlar için geçerli. Yani biliyorum zor, herkesin tanıdık bir kuyumcusu yok ya da herkes pazarlık yeteneklerinde güçlü değil. Kuyumcu arkadaşlarımız diyelim ki işte 10 gram altına örnek veriyorum. 20.600 lira dediler. Örnek 10 gram altın almak istediniz, 20.600'e veririm dedi. Tenekeyi keserim dedi has altına. Şimdi sizin orada aslında onu 20.200'e 20.100 liraya alabilmeniz lazım. Yani 20.200'den alıp daha sonrasında da gram altın, has altın yükseldiğinde sizin onu bozdururken de örnek veriyorum 21.500 liraya bozdurmanız ve bu şekilde yatırımınızdan para kazanmanız lazım. Ama siz ağzınızı açmazsanız, utangaç davranırsanız kuyumcuda o zaman tabii ki kredi çekip bu hareketlere girdiğinizde pişman olursunuz.
Bu durumda da ne yapıyorsunuz? 30 gün sonra ödeme geldi. İşte aldınız, örnek veriyorum ne kadar? 50 gram. Şu an tam 50 grama yakın alabiliyorsunuz kuyumcudan. 50 gramın hepsini bir kere bozdurmuyorsunuz. Altın yükselmiş de olsa düşmüş de olsa buradaki en kötü senaryo düşmüş altın senaryosu. Ya hocam ben aldım %5 düştü, %10 düştü. Olabilir, altın da %5, %10 düşebilir ki %10 aslında altında ciddi bir marj oluyor. 1 gram altında 200 lira kayıp demek ki 50 gram altında bu 10.000 lira kayıp demek oluyor. Diyelim en kötü senaryo %10 düştü. 30 gün sonra da sizin kredinizin taksit tutarı 7600 lira ödemeniz gerek. Altına güvendiniz. Okey, peki 3 gram 4 gram neyse artık bozduracaksınız. Taksit tutarını ödeyeceksiniz. Geri kalan altınlar duracak. Kesinlikle onları satmayacaksınız. İkinci ayın sonunda nasıl bir durum, nasıl bir tablo var? Ödemenizi ne kadar rahatlıkla yapabiliyorsunuz? Altınlara dokunmadan yapabiliyorsanız tabii ki altınlara dokunmadan yapmanız gerekli. Mantıklı olan bu. Ama bunu yapacak gücünüz yoksa minimum miktarda altın bozdurarak ödemeyi yapmanız gerekli. Artık ikinci ay 2 gram mı bozdurursunuz ya da daha mı az? O şekilde ödemeyi tamamlayacaksınız. Şimdi buradaki kritik durum şu. Enflasyon bu ülkede TÜİK'e göre işte %55'lerde, %60'larda ama başka verilere, başka kurumlara göre de %85'lerde. Altın fiyatlarında da beklentiniz ne? Şimdi ons altında çoğu uzman bu konuda, mesela benim de beklentim bu yıl içerisinde ons altının 2300 dolara doğru bir seyirde bulunması. Neden? Peki bunun da bir sebebi olmalı. Yani bu işte öyle hissediyorum, öyle olacak demek değil. Çünkü Amerika Merkez Bankası da, Avrupa Merkez Bankası da ve tıpkı bizim Merkez Bankamızda birçok büyük ülkenin Merkez Bankası faiz indirimine gidecek. Bunun altındaki en büyük temel sebep bu. Ve bundan dolayı da zaten bu son zamanlarda kripto paralarda da hareketlilikler oldu ve yukarı yönlü trendler oldu. Hem altın tarafında hem kripto varlıklarda ve bütün dünya borsalarında etkiledi tabii ki bu durum. Çünkü faiz en büyük silah. Bütün dünyada öyle. Faizlerin düşecek olması demek otomatikmen faize gidecek olan paranın başka yerlere gidecek olması demek. Bu ne demek başka yerler? Bu kimisi için altın, kimisi için gayrimenkul, işte kimisi için araba, kimisi için borsa, kimisi için kripto para gibi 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 çoğaltabiliriz bunları. Faizlerin düşeceğini biliyoruz. Okey. Beklentimiz de bu yıl 2024 yılında ons altının da bütün dünyada yükselmesi. Bu güzel bir şey.
Burada dolar TL açmazına giriyoruz. Dolar TL'de de ben Haziran ve Temmuz ayında, ya Haziran ya Temmuz ayında artık yavaş yavaş dolar TL'nin 40 liralı seviyelerinin yeni normaller olabileceğini düşünüyorum. Temmuz ayı için bu arada şu an çok erken, Şubat'ın başında çekiyorum bu videoyu, şaşırmayın izlediğinizde. Temmuz ayı için söylüyorum bunu tabii ki. Bu durumda da gram altın, has altında buna göre bir yükselme trendinde olacak. O yüzden ne kadar geç bir şekilde bozarsanız evet doğru. Yani çektiğiniz kredi tutarı, işte faizi, masrafı falan filan derken şöyle böyle mantıklı bir hareket, yani eh işte lik bir hareket olur. Peki faiz kesinlikle hayır dediniz. Altın şöyle böyle dediniz. Peki daha iyi seçenekler neler? Şimdi bu ülkede ne yazık ki bunu söylediğim için çok üzülüyorum ve keşke bunu hiç söylemeseydim ama ÖTV zammı sürekli üst üste üst üste geldiği için araba alan bir şahıs, altın alan, gümüş alan ya da başka bir şeye giren şahıstan, dolar tutan şahıs, ki dolar en kötüsü bu arada, hepsinin önüne geçmiş oluyor. Peki nasıl? Yani arabanın kendi masrafı var, evet işte MTV var, yakıt var, şu var, bu var. Tamam da atladığınız bir nokta var. Arabaların fiyatı anormal bir şekilde yükselmesinin en büyük sebebi bu ülkede 2 yıla bir, 3 yıla bir sıfır arabalara ÖTV zammı, ÖTV zammı, ÖTV zammı getirildiği için insanlar 300 bin liralık bir araba aldığında, geçmişte 0 kilometre 300 bin liralık bir araba aldığında normalde onun dolar bazında erimesi lazım. Bu olması gereken Türkiye, yani dolar ve euro bazında, bakın TL bazında demiyorum, burayı lütfen daha dikkatli dinleyelim. 300 bin liralık bir araba alınıldı, işte o günün dolar kuru, o günün euro kuruna bakıldı. İşte örnek veriyorum, araç 60 bin euroydu, 0 kilometre bir araç. 3 sene sonra aslında onun 60 bin euro değil 45 bin euroya Türkiye'de satılması lazım. Çünkü 3 yıl kullanıldı ve eskidi. Ama ÖTV zammı üstüne ÖTV zammı geldiği için sürekli bir araba vergi zammından kaynaklı 3 yaşındaki araç oluyor size 70 bin, 75 bin, 80 bin euro. Ve yani buradaki bu faiz açmazına girdiğinizde ya da altın faize baktığınızda son zamanlarda gördüğümüz durum şu ki bunu siz de fark etmişsinizdir. Kredi çekip mal alan, yani özellikle de araba, buradaki maldan kastımız araba ve benzerleri, araba alanlar daha çok artıda olmuş oldu. Eğer bu durumun aynısı motosiklet içinde olursa, ki o piyasaya ben çok hakim değilim, ama eğer siz hakimseniz ve o tarafta bir motosiklet piyasasında ya da başka bir şey ona benzer bir piyasada Vergilerin arttırılacağına dair bir gerçek elinizde kanıt belgeler varsa o zaman o da mantıklı olacaktır. Yani bu ne biçim öneri, işte senin borsa konuşman gerek, hisse söylemen gerek bilmem ne. Evet biliyorum, farkındayım ama bizim ülkemizde bu olaylar şaka gibi. 2 yıla bir, 3 yıla bir vergi arttırımlarıyla normalde olmayacak şeyler oluyor. Yani araba bir yatırım aracı elbette değil, tabii ki değil ve hiçbir ülkede değil. Ama siz 2 yıla bir, 3 yıla bir düzenli bir şekilde bu ülkede vergileri yükseltirseniz insanlar arabalara yatırım gözüyle bakarlar. Ve biz de bunu konuşmak zorunda kalırız. Çünkü söylemeyince de ne altını, ne faizi, ne borsası, araba daha iyiydi diye yorumlar gelebiliyor aşağı tarafa. Daha iyi olabilecek durum, senaryo ne peki? Borsa İstanbul'da seçeceğiniz özel 5 hisse. Tabii ki bir profesyonelle çalışmanızı öneririm. Bu arada benim de bir WhatsApp grubum var. Ücretli Borsa VIP WhatsApp grubum var. Eğer katılmak isterseniz aşağıdaki ben yorumlarda kendi numaramı yazacağım. Direkt zaten Sami Tekcan diye görürsünüz benim yorumumu. Ücretli Borsa WhatsApp VIP grubuma katılmak isterseniz de oradan size yardımcı olurum. 5 tane hisse seçersiniz kendinize. Bu 5 hisseyle yani FK'sına bakarsınız, teknik temel değerlerine bakarsınız ve ucuz olduğuna, gerçekten bugün ucuz olduğuna inandığınız 5 hisseyi alırsınız sağlam. Öyle gidip de sönmez pamuklu falan almayın lütfen. Yani şu tarz hisselere girmenizi asla önermem. İşte kredi çektim, Marshall boya aldım. Kredi çektim, sönmez pamuklu bilmem ne hissesi aldım. Kredi çektim, Adel Kalemcilik aldım. Ya böyle hisseler, evet Borsa İstanbul'da lot sayısı çok az. Farkındayım. Bunlar sizi çok ciddi şekilde de heyecanlandırıyor. Diyorsunuz ki bu hissenin zaten işte atıyorum dolaşımdaki lot sayısı 1 milyonun altında ya da 1 milyon. Bu hisseyi istedikleri yere götürebiliyorlar. Tahtacılar, patronlar vesaire. En son operasyon mesela Kuzey Boru hissesinde oldu, bakın hatırlayın. İşte tek bir hisseye zaten yüklenmemeniz gerekli. Bu bir gerçek. Bu bir %100 gerçek. Bunun dışında daha çok uzun vadede büyük hisselere düşünmeniz lazım. Turkcell gibi, Sasa gibi, Türk Hava Yolları gibi, bunun dışında Aselsan, Tüpraş gibi ya da işte bankalardan ucuz kalan, mesela en son Hafize Gaye Erkan hanımefendi dün istifasını açıkladı. Örnek veriyorum, bu hafta içi biz bankaların bu haberden kaynaklı bir sallanmasını bekliyoruz. Cuma kapanışta da zaten Akbank'ın düşüş ve diğer bankaların neden düştüğü ortaya çıkmış oldu. Yine içeriden birileri bilgi edindi ve ona göre sattılar. Bu hafta içi bu bankaların düşüşünden faydalanabilirsiniz. Yani her kriz aslında kendi içinde bir fırsatı barındırmış oluyor. O yüzden Kredi çektiğinizde de illaki bununla yatırım yapmak istiyorsanız tek bir şeye yüklenmeyin. O yüzden bu parayı bölebilirsiniz. İşte bankacılık hisselerinden, beğendiklerinizden, işte sanayiden beğendiklerinizden, enerji mesela en büyük problemlerden bir tanesi benim gördüğüm, bana yazan insanlardan portföyünüze bakabilir miyim diyorum. Portföy bir geliyor abi, full enerji hissesi. Yani alabildiğine enerji hissesi alınılmış. İşte Astor almış, Smart Güneş almış, onun dışında almış, Zoren almış, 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 almış ama hep enerji hisseleri. Enerji alınmış ya. Böyle bir portföy olabilir mi gerçekten? Ve bu insanlar 40-50 yaşındaki insanlar. Yani full portföyünüzü nasıl enerji hisselerinden yana kullanabiliyorsunuz ve bağlanılan paralar 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon karışık yani. Çünkü bir sürü böyle insanla tanıştığım için son zamanlarda asla böyle bir yanlış yapmayın. Evet biliyorum bazılarınız dini hassasiyetlerden dolayı işte banka hisselerine ve diğerlerine girmiyor ama zaten bu videoyu izliyorsanız zaten bu videoda işiniz yoktur diye düşünüyorum. Çünkü bu video kredi çekip yatırım yapmak, kredi çekip altın almak, kredi çekip borsadan bir hisse almak vesaire. Dediğim gibi en kötüsü krediyi çekip 32 günlük mevduat faizine yatırmak. Bu yapabileceğiniz en yanlış ve en aptalca şey. Videonun başında zaten neden öyle olduğunu da anlattım sebepleriyle birlikte. Bunun dışında araba konusuna da değindik. Üzülerek de olsa o tarafı da anlatmış oldum sebepleriyle birlikte. Memnun kaldıysanız videoyu eğer başarılı bulduysanız, faydalı bulduysanız beğenebilirsiniz, beni mutlu edersiniz, paylaşabilir ya da yorum yapabilirsiniz hepsine. Sizleri seviyorum. Umarım bu saçma durumda hani BDDK'nın yasakladığı işte kredi çekip yatırım yapmak yasak kardeşim olayı bir an önce kaldırılır. Çünkü kredi çekip tatile gidebiliyoruz. Bu yasak değil ama kredi çekip örnek veriyorum altın almak yasak. Yakalanırsanız bunun cezası da var, maddi cezası da var ve sıkıntılı durumlar. Hatta bankalar bununla ilgili sizi uyarıyor. İşte krediyi çekip altın almayacağınıza dair imza atmanız gerekiyor veya yatırım borsaya girmeyeceğinize dair gibi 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 çoğaltabiliriz bunları. Bu saçma bir şey. Yani adamın krediyi çekip tatile gitmesine okeysin ama altın almasına okey değilsin. Bence dünyanın en saçma şeyi ama işte bazı kurallar, kaideler saçma. Ben Sami Tekcan, görüşmek üzere.